Bir de çok enteresan. Fenerbahçe, sonuçta Fenerbahçeli Emre Belözoğlu. Artık dediğim gibi Fenerbahçeliler dövme yaptırıyor. O kadar Emre Belözoğlu ve senin Fener sevgin de ortada.
Evet.
Sana soruyorlar Alex mi daha büyük topçu, Hagi mi diye. Sen Hagi diyorsun.
Çünkü Hagi daha büyük futbolcu.
Ya normalde bir şey ya olur mu şimdi deyip tepkiyi falan ölçüp biçip konuşmak lazım.
Yok, öyle bir şey yok yani.
Sen gayet rahat Hagi diyorsun.
Şimdi bu yani aslında bir soru karşısında göreceli cevaplar olabilir ama ben sahanın içinde iki oyuncuyla yan yana oynadıysam benim yanlış anlamasın insanlar. Yani fikrimi önemli bulmalılar zaten ama Alex'e burada bir şey konduruyormuşum gibi de algısı hiçbir zaman olmamalı.
Tabii. Olur mu canım? Tabii.
Alex de bence Fenerbahçe tarihinin görmüş olduğu en büyük yabancı oyuncu. Burada yani Hagi'yi Alex'ten ayıran benim kendi düşüncem Hagi asker bir oyuncuydu. Ben birazcık daha o tarz oyuncuları seviyordum. Yani kaybetmez, mücadele eder, hiçbir şekilde yılmaz, hiçbir şekilde pes etmez.
Ne demek o?
Tekme yer, tekme atan oyuncuyu yerden kaldırır. Yani Hagi de biraz daha böyle kaybetme karşısında göstermiş olduğu o tahammülsüzlük beni en çok yakalamıştı. Belki de bu gelişimimde, belki de bu agresifliğimde onun da payı vardır.
Payı olmuştur.
Birçok şeyi kazanmamda onun bana öğrettikleri vardır. Hagi benim gördüğüm Türkiye'deki en büyük futbolcu.
Böyle bir antrenmanlar olur muydu? Hani sen 16 yaşındasın sonuçta Galatasaray'a ilk geldiğinde. Daha yani hani çocuk denecek yaştasın yani genç de diyemiyoruz tam.
Evet.
Hagi'nin böyle sana ekstra emek verdiği, gerçekten antrenmanlarda zaman ayırdığı, şut çalıştığınız falan bunlar doğru mu, şehir efsanesi mi?
Evet. Yok, gerçek çok doğru. Antrenman biterdi. Biz içeriye gitmeye çalışırdık. Nereye gidiyorsunuz ma derdi. Bize bağırırdı <laughs> içeriye. Biz geçerdik yanına. Çalıştırırdı bizi. Yani bu Hagi'nin bendeki emeğini inkar edemem. Antrenman sonrası uzun pas olsun, top saklama olsun, şut olsun, rakipten uzaklaşma olsun, tam dönüş, yarım dönüş, futbolda artık bunlar çok önemli. İyi bir altyapım olmasına rağmen orada o dönemde Hagi'nin bende çok büyük bir katkısı olmuştu.